15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünde yurdun dört bir yanında olduğu gibi Afyonkarahisarlılar da meydanlara akın etti. Afyonkarahisar Cumhuriyet Meydanı vatan sevdalılarıyla doldu taştı.
Bu topraklarda Çanakkale ruhunun, Kuvayi Milliye şuurunun halen diri olduğunu göstermiştir.
Gecede Belediye Başkanı Burhanettin Çoban bir konuşma yaptı.
Yıllarca önceden, belki 30 yıl, 40 yıl önceden hazırlanmaya başlamış ve uygulamaya konmuş bir plan işte 15 Temmuz gecesi hain bir şekilde, sinsi bir şekilde uygulanmaya başladı. Ama onlar ne kadar hain olursa olsun, onlar ne kadar sinsice 40 yıldan beri hazırlık yaparsa yapsın, onların tuzaklarını bozan Allahu Teala bu milletin yanındaydı. Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla darbeye katılmayan silahlı kuvvetler mensuplarımıza, subayıyla, asubayıyla, uzman çavuşuyla, eriyle ve yine kahraman Emniyet Genel Müdürlüğümüzün seçkin mensuplarının gücüyle, ama en önemlisi belki dünyada örneği bir daha asla bulunamayacak, yaşanamayacak bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın çağrısından daha önce, büyük bir kısmı daha sonra meydanlara dolarak kendini tanklara, füzelere, toplara, kurşunlara siper eden kahraman halkımız sayesinde bu darbe önlenmiş oldu. Elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsek azdır.
Gece boyunca Afyonkarahisar Belediyesi Mehteren takımının gösterileri vatandaşlardan büyük beğeni topladı.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, senin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Senin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Afyon Kocatepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın kahramanlık türküleri geceye renk kattı.
Sen sarın gel, ben boyuna bakayım. Uzun gemilerin direği.
Uzun olmuş gemilerin direği. Of aman da of aman, kara dağlarda sandal kalmadı. Of aman da of aman, kara dağlarda sandal kalmadı. Oyna da güzelim sen oyna, senden başka yiğit kalmadı.
Kanlı darbe girişiminin yıl dönümünde darbeleri susturan selalar yine şehrin semalarında duyuldu.
Es-salatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Seyyidena ve senedena ve mevlana ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Seyyidena ve senedena ve mevlana.